Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır mısır ekmeği yapmak istiyordum. Bugün yapalım birlikte. yedi yüz elli gram kadar mısır unum var. bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, bir paket kabartma tozu kullandım. Bir küçük çay bardağı yoğurt ilave edeceğim. Yarım çay bardağı da sızma zeytinyağı kullandım. Siz isterseniz diğer yağı da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, mısır ekmeğini yoğururken mısır ununu ılıktan biraz daha sıcak su kullanmak gerekiyor. Ben de o şekilde sıcak su ile yoğuracağım hamurumu. Önce malzemelerimi iyice karıştırıyorum, birbirine yediriyorum. Suyumu azar azar ilave ederek aldığı kadar su karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi spatula ile karıştırarak yoğuracağım hamurumu. Dediğim gibi su kaynar değil ama ılıktan biraz daha sıcak. Evet, bu şekilde azar azar su ile hamuruma kıvam aldırıyorum. Ben mısır ekmeğini seviyorum. E, yoğurtla tüketiyoruz. Rahmetli babam e, kaynayan süte doğrardı mısır ekmeğini. Varsa bal, pekmez karıştırırdı, o şekilde yerdi. Çok güzel oluyor. E, karalahana çorbasıyla, yemeğiyle de güzel olur. Sade de tüketilebilir. İsteyen istediği şekilde tüketilir. E, Karadeniz'in biliyorsunuz meşhur ekmeğidir mısır ekmeği. E, ayrıca tavada yine ince ince e, yayarak, alt üst çevirerek pişirmeyi de severim. O şekilde de çıtır çıtır çok hoşuma gidiyor. Ara ara yaparım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvam almaya başladı. Biraz daha su istiyor hamurum. Mısır ekmeği yaparken e, en önemli püf noktası bence e, hamuru kalın olmamalı arkadaşlar. İki parmak e, yüksekliğinde yağlanmış tepsiye yayarsanız mısır ekmeğiniz daha güzel olur. Biliyorsunuz mısır ununda gluten olmadığı için Kalın hamur içi nemli nemli kalır. O yüzden ince yaparsanız daha iyi olur. Sizler ne şekilde yapıyorsunuz? Bana yazarsanız ben de öğrenmiş olurum. Değişik tarifler deniyorsunuzdur muhakkak. Çocukluğumu hatırlıyorum bazen. Annem sadece mısır ununa tuz koyar, sıcak suyla yoğurur. O şekilde pişirirdi. Değişik şekillerde de pişiyor. Herkes sevdiği gibi. Bir de ben e, bunun içine pırasa kavurarak karışmış olanını çok seviyorum. Pırasalı mısır ekmeği çok güzel oluyor. Bilmiyorum hiç denediniz mi arkadaşlar? Evet, tepsimi yağladım. Şimdi hamurumu güzelce yayacağım. Dediğim gibi kalın olmaması için biraz büyükçe bir tepsiye yayacağım hamurumu. Önce hamuru tepsiye aktarıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Elimden de düzelteceğim daha sonra. Önce spatula ile hamuru yerleştiriyorum. Her çeşit ekmek yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Artık devamlı ekmeğimizi evde yapıyoruz. Dışarıdan almıyoruz. Hangi ekmek olursa olsun ben evde yapıp o şekilde tüketiyorum. Evet, şimdi güzelce hamuru yayıyorum tepsiye. Dediğim gibi iki parmak en fazla yüksekliği hamurun. Daha yüksek yapmayalım arkadaşlar. Spatula ile dilimliyorum ki pişince kolayca ayrılsın dilimler. Arkadaşlar fırınımı iki yüz, iki yüz dereceye ayarladım. Alt üst ayarda ısınması için daha önceden açtım. Bir on on beş dakika önce ısıttım fırınımı. Sıcak fırına vereceğim şimdi tepsiyi.
Gördüğünüz gibi fırına girmeye hazır mısır ekmeğim. Evet, mısır ekmeğim pişti. Mis gibi kokuyor arkadaşlar.